Birincisi Mithat Sancar'ın tebriğini ne teşekkür ediyoruz. Bu çok kıymetli. Sizinkine de, stüdyodaki herkesin hayırlısı olsun dileklerine de çok kıymet verdiğimiz gibi Mithat Bey'inkine de, Sayın Eş Genel Başkanı'nkine de çok kıymet veriyoruz. Bir Cumhurbaşkanı adayı tüm siyasi partileri ziyaret edip onlarla görüşmek, Türkiye'yi nasıl yöneteceğini anlatmakla yükümlüdür. Çünkü seçmenleri ayırması ve siyasi partileri ayırması söz konusu olmaz. Biz geçmişte de bunun çok örneklerini verdik. Biz seçim güvenliği için çıktığımız yolda da HDP'yi de ziyaret etmiştik tüm siyasi partilerle birlikte. O zaman işte bir tek MHP randevu vermemişti yanılmıyorsam. AK Parti'ye de gitmiştik. HDP'ye bu kampanya süreci başlamadan ya da kampanya süreciyle birlikte HDP'nin diğer partilerin ziyaret edildiği gibi ziyaret edilmesi olasıdır. Burada herhangi bir sakınca görmem.
Ziyaret olasıdır.
Evet yani ziyaret.
HDP'yi ziyaret olasıdır. Önemli.